Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz karne günü ve ben de karnemi almak için sabah 7.30'da falan uyandım. Burada gördüğünüz gibi makyaj falan yapıyorum yani. Saçlarım kabarmasın diye de saç yağı sıkıyorum. Bu arada saçımı sabah uyanıp yaptım. Oraları çekmeyi unutmuşum. Gördüğünüz gibi saçlarım ıslak ve bu şekilde okula gittim çünkü saçlarımı kurutmaya üşendim maalesef. Burada da makyajımın bitmiş halini görüyorsunuz.
Arkadaşlar biz dün arkadaşımla normalde okul çıkışı buluşacaktık ama buluşamadık maalesef. O yüzden de bugün buluşmaya karar verdik. Bu arada saçlarımı düzleştirdim. Umarım yağmur yağmaz.